Yeniden Refah AKP'yi kendi silahıyla vurdu. Yeniden Refah Partisi, sosyal medyada yayınladığı videoyla AKP'yi kendi silahıyla vurdu. Videoda CHP'yi yalnızca heykel yapmakla suçlayan AKP'li yerel yönetimlerin yaptırdığı heykeller de hatırlatıldı. AKP ile yerel seçimlerde ittifak görüşmeleri sonuçsuz kalan Yeniden Refah Partisi, seçimlere kendi adaylarıyla gireceğini ilan etmişti. Seçim çalışmalarına başlayan YRP sosyal medyada bir video yayınladı. Yeniden Refah Partisi'nin hazırladığı videoda, heykelci belediyecilik anlayışının son 50 günü denilirken, AKP kitlesinin dillendirdiği heykel eleştirileri üzerinden Yeniden Refah'ın AKP'yi de hedef aldığı görüldü. Video, Yeniden Refah AKP'yi kendi silahıyla vurdu yorumlarına neden oldu. Videonun hedefinde AKP'li Eyüp Belediyesi'nin Mısır heykeli, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin kayyum yönetiminin yaptırdığı kadayıf tepsisi ve karpuz heykelleri de vardı. Videoda, bir tarafta sadece heykel peki ya diğer tarafta, sözleriyle de AKP'li belediyelerin hedef alındığı görüldü. AKP yöneticileri CHP'yi her fırsatta yalnızca heykel yapmakla eleştiriyordu. Büyük Birlik Partisi lideri Destici'ye Yeniden Refah şoku. Büyük Birlik Partisi lideri Destici, Yeniden Refah çıkışı yaparak konuşmasını bölen yurttaşa sert çıktı. Bir genel başkana başka partinin propagandasının yapılmayacağı uyarısını yapan Destici, git şurada yap propagandanı. Nezaket diye bir şey var, dedi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Kırşehir'de partisinin Mucur Seçim Ofisi'nin açılışında konuştu. Konuşması sırasında bir vatandaş Destici'ye tepki göstererek, Yeniden Refah Partisi gelecek, faizleri düşürecek, hizmeti getirecek dedi. Git propagandanı şurada yap. Destici, bunun üzerine, nezaket, adap diye bir şey var ya. Buraya hangi parti olursa olsun bir partinin genel başkanı gelmiş. Adayı var konuşuyor. Buraya gelip de o genel başkana, başka bir partinin propagandası yapılır mı? Git şurada yap kardeşim. Bir de biz kardeşiz diyoruz ama olmaz ki bu böyle. Bir derdin, isteğin, arzun varsa söyle ama nezaket diye bir şey var, üstelik biz kardeşiz diyoruz. Kardeş kardeşe, kardeşçe davranmak zorunda. Şimdi bazı partilerimizin şöyle bir şeyleri var, biz öyle değiliz. İlla biz olalım demiyoruz. Ülkemiz, devletimiz, milletimiz için neyse o olsun diyoruz. Ve her zaman devletimizin varlığı, ülkemizin birliği, milletimizin geleceği için de ortak azami müştereklerde bulunduklarımızla hep işbirliği yaptık dedi. Çağlayan Adliyesi saldırganları terör yandaşı siyasi partiler tarafından mecliste savunuculuğu yapılanlardır. Bunlar, başta PKK'nın siyasi uzantısı olmak üzere onun yandaşı siyasi partiler tarafından mecliste savunuculuğu yapılanlar. Onun için herkese diyoruz ki aklınızı başınıza alın, terör ve uzantılarıyla aranıza mesafe koyun, ondan sonra ne söyleyecekseniz söyleyin. Biz dinlemeye hazırız. Devletimiz ve milletimiz dinlemeye hazır. Ama kırmızı çizgimiz neresi? Terör ve şiddet. Terör ve şiddetle asla bir şey elde edilemez. Terör ve şiddet sonuç getirmez, ölüm, kan ve gözyaşı getirir.
Destici, cezaların arttırılması gerektiğine ve bu bağlamda Büyük Birlik Partisi'nin iyi cezasının geri gelmesini desteklediğini dikkati çekerek, milletin kendilerine yetki verdiği durumda iyi getireceklerini söyledi. Destici, İstanbul Küçükçekmece'de AKP'nin seçim çalışması esnasında düzenlenen saldırıda yaralanan vatandaşa acil şifa dileyerek saldırıyı düzenleyenleri lanetledi. Doğu Türkistan'da Filistin'de bizim davamızdır. Doğu Türkistan'daki zulüm durana ve hakkı olan bağımsızlığı kazanana kadar, bağımsız Doğu Türkistan demeye devam edeceğiz. Doğu Türkistan'daki hassasiyetimizi Filistin'de de devam ettiriyoruz. Gazze'ye giden tek genel başkan bu kardeşiniz. Gazze'yi ve durumunu en iyi bilenlerden birisiyim. Onun için şu anda Gazze'de neler yaşandığını tahmin edebiliyorum ki zaten dünyanın gözü önünde yaşanıyor. Katil ve terörist İsrail önce Gazze'nin kuzeyindekileri güneye sürdü ve yarısından fazlasını Refah kapısına topladı. Onlarca Filistinli ve Gazze'li masum insan hayatını kaybetti. Tümüne Allah'tan rahmet diliyorum. Katil, terörist ve Siyonist İsrail'i de bir kere daha lanetliyorum.